Anne buradan su akmıyor. Kızım sular kesildi, git şu yukarıdaki çeşmeye git de bidonlarla su getir hadi. Bidon mu? Anne ben bidonla nereye gideyim ya? Kız hadi. İnanmıyorum ya, bidonlarla resmen çeşmeye gideceğim ya.
Cansu nereye gidiyorsun kız?
Su almaya gidiyorum.
Suratını da sallamışsın.
Sen kimsin, ben seni tanımadım ki.
Sen beni tanıman, ben senin her şeyini bilirim. Ben senin her şeyini bilirim. Her şeyini bilirim.
Ay tövbe bismillah. O ne kız? Ay vallahi korktum bu kadından.
Naciye kılıklı nasıl da gidiyor, şuna bak şuna.
Ay inşallah bu beni yemez kız. Ay euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay ne günlere kaldım ya. Vallahi bıktım ya. Öf, bıktım ya, bıktım. Ay, ay, ay köpek geldi.